Emre birkaç aydır doğru düzgün uyuyamıyordu. Geceleri yatağa giriyor ama gözlerini kapatır kapatmaz boğazına görünmez bir el yapışıyormuş gibi hissediyor, kan ter içinde uyanıyordu. İlk başlarda stresten kaynaklandığını düşünmüştü. İş yoğunluğu, ekonomik sıkıntılar, hayatın getirdiği baskılar derken ruhsal çöküntünün fiziksel belirtileri olarak değerlendirmişti bu durumu. İlk gece bu olayın yaşandığı zamanı hiç unutamıyordu. Televizyonda film izlerken uyuklamış, sonra yatak odasına geçip yatağa uzanmıştı. Tam uykuya dalacakken sanki biri boğazını sıkıyormuş gibi korkunç bir his yaşadı. Nefes alamıyor, ciğerleri yanıyordu. Panikle uyandığında saatler 3'ü gösteriyordu. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki sanki göğsünden fırlayacaktı. Defalarca doktora gitti, uyku ilaçları kullandı ama hiçbir faydasını görmedi. Her doktor farklı bir teşhis koyuyor, farklı ilaçlar yazıyordu. İlk gittiği doktor anksiyete bozukluğu teşhisi koyup antidepresan vermişti. İkincisi uyku apnesi şüphesiyle uyku laboratuvarına yönlendirdi. Üçüncü doktor ise sinir sistemi rahatsızlığından bahsederek nöroloji kontrolü istedi. Emre her seferinde umutla eczaneden çıkıyor, geceleri ilaçları içip yatağa yatıyordu. Ama sonuç hep aynıydı. Gece yarısı nefes alamaz halde ter içinde uyanmak. Geceler uzadıkça gündüzleri de çökmeye başladı. İşine odaklanamıyor, toplantılarda dalgın bakışlarla oturuyor, patronunun sorularına geç ve eksik cevaplar veriyordu. Müdürü bir gün onu ofisine çağırmış, "Emre, son zamanlarda performansın çok düştü. Bir sorunun mu var?" diye sormuştu. Emre durumu açıklamaya çalıştı ama patronu pek ikna olmamış gibiydi. Yüzü soluyor, sanki gün be gün tükeniyordu. Aynaya baktığında kendini tanımakta zorlanıyordu. Gözlerinin altında koyu halkalar, yanaklarında çöküntüler, dudaklarında solgun bir renk vardı. Sanki yaşamsal enerjisi her geçen gün biraz daha azalıyordu. Arkadaşları durumunu fark etmeye başlamıştı. "Emre, sen iyisin değil mi?" diye soran oluyordu. O da mümkün olduğunca normal görünmeye çalışıyor. Sadece yorgunum geçer diyerek geçiştiriyordu. Ama içten içe büyüyen bir korku vardı. Ya bu durum hiç geçmezse? Ya gerçekten ciddi bir hastalığı varsa ve doktorlar bulamıyorsa? Geceleri yalnız kaldığında bu düşünceler kafasında dönüp duruyordu. Bir gün yakın arkadaşı Murat çaresizliğini görünce kulağına eğildi. "Bak kardeşim, benim tanıdığım bir hoca var. Çok insanın derdine derman oldu. Sen de bir git, belki sana da yardımcı olur." Emre ilk başta karşı çıktı. Eğitimli bir insandı, böyle şeylere inanmıyordu. "Ya Murat, ne diyorsun sen? Ben mühendisim, üniversite mezunuyum. Böyle saçmalıklara nasıl inanayım?" dedi. Ama geceler o kadar dayanılmaz hale gelmişti ki her türlü çarenin tükenmesi karşısında inadı da kırılmaya başlamıştı. Özellikle geçen hafta yaşadığı olay onu iyice korkutmuştu. Gece uyumaya çalışırken odanın köşesinde siyah bir gölge hareket ettiğini görmüştü. Gözlerini ovuşturmuş, tekrar baktığında hiçbir şey yoktu. Ama o korku hissi geçmiyordu. Murat, "Bak zararı olmaz, bir kere git konuş, belki psikolojik destek bile olur.
Sen bu halde devam edemezsin diye ısrar etti. Gerçekten de Emre'nin hali içler acısıydı. Çok fazla zayıflamış, sürekli titriyor, konsantrasyonu tamamen kaybolmuştu. Emre mantığına ters gelse de sonunda dayanamadı. Uykusuzluğun verdiği yorgunluk düşünce yetisini de etkilemişti. Artık sağlıklı kararlar vermekte zorlanıyordu. O hocanın kapısını çaldı. Eski bir mahallede, dar sokaklarda yer alan iki katlı bir evin alt katında küçük bir dükkan gibiydi. İçerisi ağır tütsü kokuyor, duvarlarda çerçeveli ayetler ve garip semboller asılı duruyordu. Masa üzerinde çeşitli renkli taşlar, büyük tesbihler, eski görünümlü kitaplar ve cam şişeler vardı. Ortamın aydınlatması çok loştu. Sadece birkaç mum yanıyordu. Emre içeri girdiğinde yaşlı bir adam karşıladı onu. Uzun sakallı, beyaz cübbeli, küçük gözlü ve çok ciddi görünümlü biriydi. Adamın bakışları Emre'yi huzursuz etmişti. "Oğlum sen çok yorgun görünüyorsun. Gözlerinden anlıyorum. Çok kötü şeyler yaşıyorsun. Anlat bakalım ne var ne yok" dedi hoca. Ses tonu sahte bir şefkat doluydu. Emre durumunu anlattı. Uykusuzluğunu, doktorlara gittiğini, ilaçların işe yaramadığını, gece yaşadığı korkunç hisleri. Hoca başını sallıyor. Ara ara evet evet biliyorum biliyorum diyordu. Sonra ayağa kalkıp Emre'nin etrafında dolaşmaya başladı. Ellerini havada hareket ettiriyor. Sanki bir şeyler hissediyormuş gibi gözlerini kapatıyordu. Bu sırada sürekli kendi kendine bir şeyler mırıldanıyordu. "Evet oğlum, sende büyük bir problem var. Bu doktorların işi değil, ruhi bir mesele. Sana çok güçlü bir büyü yapılmış" dedi kesin bir tonla. Sahte hoca Emre'yi büyülemiş gibi bakıyor, sanki onun ruhunun derinliklerini görebiliyormuş gibi davranıyordu. Aslında bu hoca sahte hocaydı, Emre bunu bilmiyordu. Adam, yıllardır insanların çaresizliklerinden faydalanarak para kazanıyordu. Emre gibi eğitimli insanları bile kandırabilecek kadar deneyimliydi. Önce güven kazanır, sonra korku salardı. "Oğlum durum çok ciddi. Sana sadece nazar değmemiş, sihir yapılmış, büyü yapılmış. Ve bu büyü çok güçlü. Bunu yapan kişi senden çok nefret ediyor" dedi korkutucu bir sesle. Emre'nin tüyleri diken diken olmuştu. "Kim yapmış olabilir?" diye sordu titrek bir sesle. "Bu şimdi önemli değil. Önemli olan bu işi çözmek. Bunu kırmazsak sadece uykusuzluk kalmaz. Daha kötü şeyler yaşarsın. Aklını kaybedebilirsin, hasta olabilirsin, hatta ölümle bile karşı karşıya kalabilirsin" dedi sahte hoca. Emre'nin içinde büyük bir şüphe uyanmasına rağmen umutsuzluğu bu şüpheyi bastırıyordu. Özellikle de ölüm kelimesini duyunca iyice paniklemişti. "Ne yapmam gerek? Size ne kadar para ödersem bu iş hallolur?" diye sordu çaresizce. Sahte hoca gülümsedi. Bu tepkiyi bekliyordu zaten. "Para meselesi değil bu evladım. Bu çok tehlikeli bir iş. Ben senin için hayatımı riske atacağım. Çok güçlü büyülerle karşı koyacağım" dedi. Sonra masanın çekmecesinden çıkardığı eski görünümlü kağıtlara garip şekiller çizmeye başladı. Adam dualar okuduğunu söyledi, muskalar yazdı, garip toprak parçalarıyla dolu bir torbayı cebine koydu. Bu işlemler sırasında yüksek sesle Arapça benzeri kelimeler mırıldanıyor. Havada büyük hareket yapıyor. Sanki büyük bir savaş veriyormuş gibi davranıyordu. Ara ara "Çok güçlü, çok güçlü bu büyü" diye bağırıyor, alnından ter siliyordu.
Bu muska ve bu toprağı yanında taşı. Sakın çıkarma. Günde 5 vakit besmele çek. Her gece yatmadan önce de bu duayı oku diye eli titreyerek bir kağıt verdi. Artık rahat uyuyacaksın. Ama dikkat et, ilk birkaç gün daha kötü olabilir. Bu, büyünün kırılma işareti dedi. Emre ödemeyi yaptıktan sonra evine döndü. Cebinde o garip torba, elinde muska ve dua kağıdı vardı. İçinde garip bir karışım vardı. Bir yandan umut, bir yandan da şüphe. Ama o gece yatağa girdiğinde biraz daha umutlu hissetti kendini. Belki gerçekten işe yarardı. Ama rahatlık gelmedi. Tam tersine ilk geceden itibaren her şey daha da kötüye gitmeye başladı. Uykusuzluk artık sadece boğulma hissiyle sınırlı kalmamıştı. Kabuslar, gölgeler ve karanlık sesler evine doldu. Sanki o sahte hocanın verdiği objeler evine kötü enerji çekmişti. Ne zaman gece olsa evin içinde uğursuz bir varlık dolaşıyor gibiydi. Koridor boyunca ayak sesleri, mutfaktan gelen gıcırdama sesleri, yatak odası kapısının yavaşça açılması. Bazen gece yarısı uyanıp mutfağa su içmeye gittiğinde köşe gözüyle siyah gölgelerin hareket ettiğini görüyor. Kafasını çevirdiğinde hiçbir şey yoktu. Emre'nin hayatı tamamen kararmaya başlamıştı. Artık sadece evde değil, dışarıda da korkunç şeyler yaşıyordu. İş yerinde bilgisayar başında çalışırken aniden arkasında birinin nefes alışını hissediyor. Dönüp baktığında kimse yoktu. Otobüste giderken cam kenarından dışarı bakınca kendi yansıması yerine başka birinin yüzünü görüyordu. Günler sonra yan daireye yeni bir komşu taşındı. Orta yaşlı, sakin görünümlü bir adamdı. Kırlaşmış saçları, ince çerçeveli gözlükleri ve huzurlu yüz ifadesi vardı. Çok sessizdi, hiç gürültü yapmıyor, sadece sabah ve akşam namazı saatlerinde duyulan hafif sesler geliyordu evinden. Bazen koridorda rastlaştıklarında nazikçe selam veriyor, gülümseyerek geçiyordu. Emre pek önemsemedi, selamlaşıp geçiyordu. Zaten kafası o kadar karışıktı ki çevresindeki insanlarla fazla ilgilenecek hali kalmamıştı. Geceleri yaşadığı korkunç deneyimler gündüzleri de peşini bırakmıyordu. Sahte hocanın verdiği nesneleri taşımaya başladıktan sonra durum daha da kötüleşmişti. Artık sadece gece değil, gündüzleri de garip şeyler yaşıyordu. İş yerinde bilgisayar başında otururken sanki yanında siyah gölgeler görüyor, hissediyor. Kafasını çevirdiğinde hiçbir şey yoktu. Evde televizyon seyrederken mutfaktan bardak kırılma sesi geliyor, kontrol ettiğinde her şey yerli yerindeydi. Sürekli arkasına bakıyor, gölgelerin hareket ettiğini sanıyor, evde yalnız kaldığında kapı çalma sesleri duyuyordu. Bir akşam iş çıkışı eve dönerken çok yorgundu. Tam kapısının önünde anahtarlarını ararken komşusunun kapısı açıldı. Adam çıktı ve Emre'yi görünce durdu. Bir süre sessizce bakıştılar. Bu sefer komşu sanki ilk kez gerçekten dikkat ediyormuş gibi Emre'nin yüzünü inceledi. Gözlerindeki yorgunluğu, bitkinliği, korkuyu fark etmişti. "Selamın aleyküm kardeşim" dedi nazik ama ciddi bir sesle. Emre, "Aleyküm selam" diye cevapladı. Adam yaklaştı ve çok alçak sesle sanki birinin duymasından korkuyormuş gibi konuşmaya başladı. "Evladım, özür dilerim ama senin üzerinde çok garip şeyler var.
Bu eve taşındığımdan beri gece gündüz huzurum kaçtı. Sanki bu binada normal olmayan kötü şeyler oluyor. Emre'nin kalbi hızla atmaya başladı. Adam devam etti. Özellikle geceleri bu kattan çok kötü enerjiler yayılıyor. Sana bir iş yapılmış. Sen farkında bile değilsin ama etrafında negatif enerjiler toplanmış. Bu durum böyle devam ederse sadece uykusuzlukla kalmaz, çok daha kötü şeyler yaşayabilirsin. Emre'nin kanı dondu. Çünkü adam hiçbir şey bilmeden yaşadığı kabusun tam ortasına dokunmuştu. Komşu Emre'nin şaşkınlığını görünce içeri davet etti. "Gel şuraya otur, sana açıklayayım neler oluyor," dedi sakin bir sesle. Emre tereddüt etti ama başka seçeneği yoktu. Bu adama güvenmeli miydi? Ama şu ana kadar yaşadığı korkunç deneyimlerden sonra artık her türlü yardımı kabul etmeye hazırdı. İçeri girdi. Ev çok sade döşenmişti. Köşede küçük bir halı ve sehpa üzerinde sadece bir Kur'an ve tesbih vardı. Duvarlarda hiçbir süs eşyası yok, sadece sade bir hat tablosu asılıydı. Sahte hocanın dükkanının aksine burası çok huzurlu ve temizdi. Adam Emre'yi karşısına oturttu ve konuşmaya başladı. "Benim adım Metin Hoca. 25 yıldır insanlara ruhi destek veriyorum. Ben bu eve taşındığımdan beri gece gündüz huzurum kaçtı. Çünkü senin etrafındaki karanlık enerji tüm binayı etkiliyor. Özellikle ezan okunurken bile bu kat çok huzursuz oluyor," dedi. Bu komşu gerçek hocaymış. Emre bunu o an öğreniyordu. Ama artık şüpheleri had safhadaydı. "Siz de hoca mısınız? Nasıl anlıyorsunuz bunları? Ben başka birine gittim, o da hocaydı," diye sordu temkinli bir sesle. Metin Hoca gülümsedi. "Evladım, bu işte 25 yılım var. Maalesef sahte hocalar çok. İnsanların çaresizliklerini sömürüyorlar. İnsanların üzerindeki manevi problemleri hissedebiliyorum. Sen muhtemelen yanlış birine gittin. Sana sahte bir muska veya nesne verdi. O nesneler senin etrafında kötü ruhları topluyor." Emre sahte hocanın verdiği torbayı çıkarıp gösterdi. Metin Hoca torbayı eline alır almaz yüz ifadesi değişti. Sanki elinde çok kirli bir şey tutuyormuş gibi hemen masaya bıraktı. "Ya Allah, bu ne böyle? Bu içinde çok tehlikeli şeyler var. Büyü malzemesi bu. Sen bunu nereden aldın?" Emre tüm hikayeyi anlattı. Sahte hocaya gittiğini, verilen muskaları ve torbayı, durumun daha da kötüleştiğini. Metin Hoca başını iki yana salladı. "Evladım, bu adam seni kandırmış. Senden para almakla kalmamış, sana büyü de yapmış. Bu objeler sana zarar vermek için hazırlanmış. Hemen bunları imha etmemiz gerekiyor." O gece Metin Hoca Emre'nin evine geldi ve ciddi bir temizlik yaptı. Emre ilk kez aylardır gerçek bir umut hissediyordu. Metin Hoca Emre'nin evine geldiğinde atmosferin ağırlığını hemen hissetti. "Bu evi temizlemek kolay olmayacak," dedi. Elinde sadece Kur'an ve tesbih vardı, başka hiçbir şey getirmemişti. Bu da Emre'yi rahatlatan bir detaydı. Sahte hocanın verdiği torbayı ve muskaları topladı.
Bunlar çok tehlikeli. Bu sahte hoca senin üzerine kötü büyü yapmış. Amacı seni hasta etmek, hayatını karartmak. Belki de daha sonra tekrar sana gelip daha fazla para almayı planlıyormuş diye açıkladı. Önce tüm kötü nesneleri yakacaklarını söyledi. Balkonda küçük bir ateş yaktı ve o çirkin şeyleri teker teker yaktı. Her biri yanarken çok kötü koku çıkıyordu, sanki kükürt yanıyordu. Bu koku içlerindeki kötülüğün yanması dedi Metin Hoca. Sonra evde kapsamlı bir ruhsal temizlik yapacağını söyledi. Bu iş zaman alacak evladım, sabırlı olmak gerekiyor. Ama inşallah tamamen kurtulursun. Sadece bu gece değil birkaç gün daha gelmem gerekecek dedi. O gece Metin Hoca evde dua okudu. Her odayı ayrı ayrı temizledi. Sahte hocanın aksine hiç sahne yapmıyor, sessizce işini yapıyordu. Bazen durur, sanki kötü enerjiyi hissediyor gibi durup o yöne doğru daha fazla dua okurdu. Yatak odasında çok uzun süre durdu. Burada çok kötü şeyler toplanmış. Bu odada en çok vakit geçirmemiz gerekiyor dedi. İlk gecede bile Emre büyük bir rahatlama hissetti. Aylardır ilk kez boğulma hissi yaşamadan uyudu. Sabah uyandığında uzun zamandır hissetmediği bir dinçlik vardı içinde. Sanki ağır bir yük kalkmış gibi hafif hissediyordu. Metin Hoca sonraki günlerde de gelmeye devam etti. Her seferinde evdeki negatif enerji biraz daha azalıyordu. Emre'ye korunma duaları öğretti, hangi ayetleri okuması gerektiğini anlattı. Bundan sonra böyle sahte insanlara aldanma. Eğer ruhi bir problemin olursa önce doktora git. O da olmazsa güvendiğin birisinden tavsiye al diye sürekli öğüt veriyordu. Günler geçtikçe Emre'nin durumu iyileşiyordu. Uykuları düzeldi, iş performansı arttı, yüzüne renk geldi. Artık geceleri korkusuzca yatağına uzanabiliyor, sabahları dinç uyanıyordu. Arkadaşları bile değişimi fark etmişti. Emre sen çok iyisin, ne yaptın diye soruyorlardı. O da gülümseyerek doğru tedaviyi buldum diyordu. 2 hafta sonra Emre tamamen iyileşmişti. Metin Hoca ile komşuluk ilişkileri dostluğa dönüşmüştü. Sık sık çay içiyor, sohbet ediyor, hayat hakkında konuşuyorlardı. Emre Metin Hoca'dan çok şey öğreniyordu. Sadece ruhsal konularda değil, hayata bakış açısı konusunda da. Hocam, o sahte adam hala insanları kandırıyor mu? Diye sordu bir gün Emre. Bu konu kafasında hep duruyordu. Başka insanların da kendi yaşadığı gibi aldanmasını istemiyordu. Maalesef evet evladım. Bu tür insanlar her zaman var olacak. Çaresiz insanları bulup onları sömürüyorlar. Bu büyük bir günah. Hem insanları kandırıyorlar hem de manevi zarar veriyorlar. Ama sen artık dikkatli olduğun için bir daha böyle tuzaklara düşmezsin, dedi Metin Hoca. Emre yaşadığı bu kötü deneyimi bir ders olarak görmeye başladı. İnsanların çaresizlik anlarında nasıl yanlış kararlar verebileceğini, sahte insanların bu durumları nasıl sömürdüğünü anlamıştı. Artık her konuda daha dikkatli davranıyordu. Hocam, ben neden bu kadar kolay kandırıldım? Eğitimli bir insan olduğum halde nasıl bu sahte adama inandım diye sordu bir gün kendini suçlayarak. Metin Hoca sabırla açıkladı.
Evladım, bu senin eğitimle alakası yok. İnsan çok çaresiz kaldığında mantığı devre dışı kalır. Sen de aylarca uyuyamadın, doktorlar çözüm bulamadı. O durumda her çareyi denersin. Önemli olan hatayı fark edip düzeltmek. Sen de öyle yaptın. Artık geceleri huzur içinde uyuyor, sabahları enerjik uyanıyordu. İş hayatında eski performansını yakalamış, hatta daha da iyisini yapıyordu. Arkadaş ilişkileri düzelmiş, ailesiyle daha sık görüşmeye başlamıştı. Aynaya baktığında eski sağlıklı görünümünü görebiliyordu. Hatta kaybettiği kiloları da almaya başlamıştı. Zaman geçti ve Emre'nin yaşadığı korkunç deneyim artık geride kalmıştı. Ama bu yaşananlar ona önemli dersler vermişti. Çaresizlik anlarında insanın nasıl savunmasız kalabileceğini, kötü niyetli insanların bu durumu nasıl sömürebileceğini öğrenmişti. Metin Hoca ile olan dostluğu devam ediyordu. Sık sık ona danışıyor, hayatla ilgili tavsiyeler alıyordu. Metin Hoca ona çok değerli sözler söyledi. Evladım, hayatımızda bazen zor dönemler olur. Bu dönemlerde umudunu kaybetme ama doğru yardımı aramayı da bil. Sahte umutlar gerçek çözümlerden daha tehlikeli olabilir. Bu olay Emre'yi çok olgunlaştırmıştı. Artık karşılaştığı problemlerde daha dikkatli davranıyor, acele kararlar vermiyordu. Başkalarının da benzer durumlar yaşadığını gördükçe onlara yardım etmeye çalışıyordu. Sakın sahte hocalara gitme, önce doktora görün, sonra güvenilir birisine danış diye tavsiye veriyordu. Yaşadığı korku dolu geceler artık sadece kötü bir anıydı. Ama bu anı ona hayatının geri kalanında yol gösterecek değerli dersler vermişti. Emre'nin hikayesi, çaresizlik anlarında dikkatli olmak gerektiğini, sahte çözümlerden uzak durmanın önemini gösteriyordu. Son olarak Metin Hoca'nın dediği gibi, her sıkıntının bir çözümü vardır evladım. Ama sabırla ve akılla aramak gerekir. Allah her dertten sonra bir kolaylık verir. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.